Allah senden razı olsun. Abim senden razı olsun.
İnan et senin gibi rahat, temiz. Kimsenin ekmeğinle oynamadın. Kimseye karışmadın. En güzel başkan sensin.
Ya amca ben bu milletteniz.
Ha.
Biz fabrikasyon değiliz.
Ya vallahi ya çok güzel yürütüyorsun,
Elhamdülillah.
Allah muvaffak etsin.
çok güzel. Ben şahsen çok beğeniyorum.
Allah razı olsun. Sağ olun. Biraz havaların yağışlı olmasından kaynaklı onu alacağız yapacağız.
Öyle mi? İyi, sağ olasın.
Hem kenarları hem başımız amca.
Oldu, teşekkür ederim, sağ olun. Allah işi rast getirsin.
Sağ olasın.
Sağ olun. Allah sizi var etsin.
Gideceğiz, Allah razı olsun.
Babanıza rahmet. Başkan öyle ayaküstü dedi, bir merhaba edelim onlara.
Hürriyetim elimdeyken ben buradayım. Hürriyet elden gidince artık Hacı abi Ramazan. Selamun aleyküm.
Bu şey tarafında da Muş içerisinde nice yıllara inşallah.
Hadi selamun aleyküm. Ahlan ve sahlan, ahlan ve sahlan. İleri geri konuştum, kusura bakmayın.
Akraba vardı.
Kolay gelsin.
Çocuklar.
Hadi kolay gelsin baba.
Kıymetli bir şey olduğu zaman gözüm bu boş bir şey.
Selam, ehlen ve sehlen. Sizi görmek ne güzel bir şeymiş yani.
Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Sen iyisiniz inşallah amca. Allah razı olsun. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm.
Tamam. Hamdolsun şükür olsun. Çok teşekkür ederim. Allah razı olsun. Eksik olmayın. Ölmüşünüze rahmet olsun. Amin. Amin. Allah razı olsun. Bir şeyler ikram edelim.
Teşekkür ettim dedim. Başkana da söyle. Sağ olun, teşekkür ederim. Başkan yardımcısı. Bu ziyaretten dolayı fotoğrafını attım ya ona. Selamun aleyküm.
Selamun aleyküm. Bütün amcalar burada. Vallahi ama hayatımı yanlış. Az المزلمة kişi yanlış.
Na hiç kesinlikle tişkiten yanlıştır.
Vallahi.
İmar كذا البلدية.
O biraz
Kolay gelsin.
hayırlı olsun, yeni mi açtın? Güzel, Allah muvaffak etsin. Vay bravo ya.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederim. Gözlerinden öperim.
Allah sağlıklar nasip etsin. Kolay gelsin.
Erkek adam böyledir işte ha.
Çavayı. Reis terazi mi?
Arkadaşlar azimi. Ha.
Selamun aleyküm.
Kolay gelsin. Sağ olasın.
Ya sizin gibi böyle hain bir yegen olur mu ya?
Sana bakmıyorlar mı başkan?
Hele hele sen.
Hoş geldiniz.
Hiç yüzlerini görmüyor. Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkür ederim.
Şunda ona ziyaret.
Hacı abi kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
İyisiniz inşallah.
Allah razı olsun, sağ olun. Size iyisiniz inşallah.
İyidir Hacı abi, Allah razı olsun, sağ olasın.
Sizi iyi görüyoruz.
Allah razı olsun.
Sizden de.
Emirlerini beklerim Hacı abi.
Estağfurullah, estağfurullah, sağ olun.
İyidir, Allah razı olsun, sağ olasın. Var olasın Hacı abi.
Haklısın.
Selam başkanım. Pardon başkanım. Hoş geldiniz başkanım. Başkanım Ferati.
Ya şöyle hadi ve çıkarır bir bana koyayım.
Ne yapayım ben koyayım? Hemen kamera. Şey söyledi. Aleyküm. Kalemim geldi mi amca?
Amca her türlü kalem var bizde. Hoş geldin.
Hadi bakayım.
Kolay gelsin.
Nasılsın kardeşim?
Cevap Ferati.